Herkese yepyeni bir videodan selamlar. Bu videoda artık Guatemala macerası bitiyor ve yeni ülkemiz olan dünyanın en tehlikeli ülkelerinden bir tanesi El Salvador'a doğru yola koyuluyoruz. Çantalarımı aldım. Buradaki otobüs terminaline doğru gidiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Her yerde bu şekilde evsizler var. Bulunduğum bölge biraz tehlikeli. Şu sokaklar özellikle akşam dörtten beşten sonra bomboş bir hal alıyor. Guatemala seyahatim boyunca genel olarak kendimi güvende hissettim ama belli bölgeler çok tehlikeli. Şimdi bu sokaklardan kırk dakika terminale doğru yürüyeceğiz. Hadi gelin bakalım. Burada böyle bir yer gördüm. Belki yolluk bir şeyler alırım. Şöyle göstereyim. Kahvaltı satıyorlar. Farklı burada meyve suyu çeşitleri, meyve çeşitleri de var. Bir soracağım şimdi. ¿Cuánto está desayuno? ¿Cuánto está desayuno?
El desayuno le vale nueve, con café once.
Ah, bueno. Bakalım burada dokuz quetzales'e, yani bir dolardan biraz fazla, bir dolar yirmi sent gibi bir fiyata az sonra kahvaltımızı yapacağız. Şöyle ben iki tane peynirli tortilla söyledim. Yanında şu siyah e, siyah fasulye ezmesinden verecek ve platana, yani kızarmış muz verecek. Güzel. Ülkeden çıkmadan önce son üzerindeki quetzalesleri de böylece bitirmiş olacağım. Evet, şöyle bir tabak bence fiyat performans olarak gayet iyi. Dediğim gibi siyah fasulye, kızarmış muz, yanında da soslu iki yumurta. Güzel yani. Evet, yemeğimizi yedik, yürüyüşe devam. Çok normal ya, burada her yerde böyle restoranlar var, küçük küçük büfe tarzı. Bütün Latin Amerika kültür olmuş bu. Hepsine baksanıza. Kamerayı çantanın önüne takıp gizli gizli çektim. Uyanıktı şimdi bir şeyler falan. Her yerde evsizler var ya. Bakın bu bölgede adamlar direkt ellerinde pompalıyla bekliyorlar. Bütün güvenliklerin pompalı tüfeği var. Çok ilginç bir şey. Bakın mesela bu abimizde normal silahı var. Kurşunları böyle kemerine takmış. Ya bu tarz kırtasiye tarzı yerler bile. Buralardaki güvenlikler bile silahlı. Hola. Pompalı tüfekli bir güvenlik içeri geçti. Umarım belli olmuştur.
Guatemala'da bile belli bölgeler bu şekildeyken El Salvador'da nasıl olacak? Gerçekten hiç bilmiyorum. Nasıl olacak? Bakar mısınız? Bakın yine abimiz elinde pompalı. Her yerde ya. Ben nereye geldim sabah sabah son günümde? Hiç bilmiyorum. Ok, ok, ya voy a pasear. Ok, ok, conozco, allá está. Abi adam peşime takıldı ya. Peşime takıldı, bırakmıyor adam. Bir soru sordum. Bakar mısın otobüs? Ok, ok, conozco, yo conozco. Gracias, gracias, conozco. Gracias. ¿Dónde está El Salvador, frontera?
Frontera, setenta quetzales.
setenta quetzales. Nada menos.
No, setenta directo.
Nada menos.
Va directo, va directo.
<laughs> Okay. Abi şimdi burada bagajı verdik. on beş dakikaya çıkıyormuş. Ah, vamos. <laughs> Gracias hermano. Bu abimizle geçen gün tanışmıştım ben. Bizim Eren gitmişti Frontera'ya. Bakalım, bekleyeceğim, on beş dakikaya çıkacakmışız. Ödemelerini yapacağım şimdi. Biletimi alacağım ve yolculuk başlasın. Bueno. <laughs> Voy a pagar así, sí. Okay. Abi ortam bu şekilde. Otobüsün içine geç dediler bana. Geçeyim yani bari, ne yapacağım. Kafama göre bir yere oturacağım şimdi. Çantayı da bıraktık. Hola. Buenas. Şöyle güzel bir yere oturalım. Otobüsün bu arada bakın. Camlar hep kırık dökük. Buradaki otobüslerin hepsi inanılmaz derecede eski otobüsler. Bakın şöyle göstereyim. Çok fena. Şöyle gitmeden otobüsleri dıştan göstereyim dedim. Ülkenin en güzel otobüsleri bunlar bakın. Açık ara ülkenin en güzel otobüsleri. Kaç model acaba? En yenisi şu. Geçen gün burada gelen otobüsün ön camı yoktu. Ön camı bildiğiniz patlamıştı. Gerisi zaten şunlar. Her yere bunlarla gidiyorduk en baştan beri. Bu yine fena değil yani, biraz daha iyi. Sırf bunu göstermek için bir kere daha çıktım dışarı. Hey. Bakar mısınız? Ülkenin gelişmişlik seviyesi bu kadar ya. Neyse şimdi tekrardan geçiyorum otobüse. yetmiş quetzales'e, yani yaklaşık dokuz dolara sınıra kadar gidiyoruz. Başlasın bakalım maceramız. Şöyle göstereyim, full onluk kalmış elimde. Parayı böyle vereceğim. yedi tane onluk. <laughs> Son paraları da bitiriyorum ülkeden çıkmadan önce. Listo, vamos hermano. <laughs> Ve sonunda ulaştım. Şu otobüsle beş saat sürdü. An itibarıyla neredeyse sınırdayım. Sınıra yakın bir yerlerdeyim. Buralarda halkın çok farklı bir hayatı var. Açıkçası Guatemala City'den çıktığımdan beri sanki halk fakirleşiyor biraz daha. Bakalım böyle dümdüz gidince sınır ileride bir yerdeymiş. Yürüyerek geçeceğim böyle. Ardından da Santa Ana şehrine otobüsler varmış. Saat şu anda üç. Akşam dört buçuk beş gibi bu otobüsler bitiyor. Bir sorun olacağını düşünmüyorum. Sınırda fazla uzak değil gibi yakalarız herhalde otobüsü. Evet, şurası sınır anladığım kadarıyla Feliz Viaje, iyi yolculuklar diye yazmışlar. Az sonra Guatemala'dan çıkışımızı gerçekleştireceğiz. Ondan sonra da El Salvador'a giriş kalıyor. Çok ilginç ya, böyle sanki bir köyü ikiye bölmüşler gibi. Bakın burada seyyar satıcılar var her yerde. Taksiciler var. Ne bileyim, insanlar sınırın dibinde yaşıyorlar. Gracias. Dolar çevirmek ister misin diyorlar. Adamlar İngilizce öğrenmiş. İlginç. Turistik bir sınır olmamasına rağmen geçeceğiz bakalım böyle şimdi. Sınır bu şekilde. İleride immigration ofisi varmış. Elimde kamerayla gidiyorum böyle. Umarım durdurmazlar beni. Çok karmaşık Latin Amerika sınırlar. Eğer ki siz sormazsanız kimse ülkeye giriş yaptığınızı ya da ülkeden çıkış yaptığınızı söylemez. Yani mühür alamazsınız. Sorun mutlaka. Şimdi geldik bakalım. An itibarıyla Guatemala'dan çıkışımı yaptım. Pasaporta mührü verdiler. El Salvador'a geçtim. Sınır yok. Yani cidden sınır diye bir şey yok. Bakın. İnsanların evleri hemen şurada. Ve burası da Guatemala. Guatemala, El Salvador. Çok ilginç. Şimdi El Salvador tarafından kontrolden geçeceğim. Geçtiğim en saçma sınır oldu ya. Pasaport kontrolü yoktu bile. Bir tane adam ofisin önünde bekliyordu. Pasaportumu aldı. İçeri gitti. Hoş geldin El Salvador dedi. Tamam dedim ben de. Geçtim yani. <laughs> İlginç. Yine aynı halk, aynı evler devam ediyor. Bakın burada bir sokak yemeği ablamız tavuk yapıyor. Böyle yani. Bir anda girdik. Otobüs bulmam lazım şimdi. Hola. Buenas. <laughs> Bu arada bildiğiniz köy olduğum yer şu anda. Hiçbir şey yok. Tek özelliği sınır olması. Sınır olmasının dışında hiçbir özelliği yok. Eğer pasaportumu alıp bakmasalar ülke değiştirdiğimi anlamayacağım. O kadar yani.
Bu arada El Salvador giriş mührü vurmuyormuş pasaporta. Zaten yalnızca pasaportumu aldılar ve ülken ne zaman çıkacaksın, nasıl çıkacaksın diye sordular. Sorun olmasın diye ben de Costa Rica'ya gideceğim diye salladım. <laughs> Havayoluyla çıkacağım dedim. <laughs> Çünkü buradan sonra sıradan eğer devam edersem Honduras var ve dünyanın en tehlikeli ülkesi olabilir. Cinayet oranının en yüksek olduğu ülke. O yüzden riske girmeyeyim dedim. Şimdi burada yine şu chicken buslardan var. Şimdi şuradaki ilk otobüs elli üç sente gidiyormuş Ee, Santa Ana şehrine. Ama bende Quetzales var. Onunla olur mu diye sordum. Olmaz dedi. <laughs> Türkiye. Türkiye. Ah, sí.
Oh yeah, Cristiano Ronaldo no.
No, no. <laughs> Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
No, Ronaldo de Portugal.
Ah, Portugal.
Ah.
Yeah, yeah, you got it. You got it, you got it.
Turquía.
Portugal.
Novela Turcas aquí. El Sultan.
Sí, sí,
Conoces novela Turcas?
Turquía, va.
Aa, abi biz otobüsü çalıştırdı, bir soracağım şimdi. Voy a preguntar. <laughs> Gracias. Adam bayağı sıcakkanlı çıktı. Orta Amerikalılar için. Şöyle soralım. Hola.
¿A dónde vas, pues?
Baba.
¿A dónde vas?
Santa Ana.
Ah, vaya, Santana.
Sí, voy a preguntar. Şimdi otobüsün içerisine geçtim. Az önce benim Guatemala parasını, üzerinde kalan beş quetzalesi e, dolarla değiştirdim. El Salvador'da dolar kullanılıyor. Resmi para birimi dolar ve Bitcoin. Bitcoin'le birçok yerde ödeme yapabiliyorsunuz. Ancak tabii halk buralarda dolar kullanıyor genel olarak. yetmiş beş sentle mi elli sentle mi bir şeyle değiştirdi az önce abimiz. Yolculuğumuz başlıyor. Bir saat sürüyormuş buradan. Gideceğiz bakalım şimdi. İnanılmaz bir sıcak var. Yani sekiz on derece birden altmış gibi hissediyorum hava sıcaklığı. Olduğum yerde sırılsıklam oluyorum şu an terden. Çok fena. Haydi bakalım. Macera tam gaz devam. Evet. An itibarıyla Santa Ana şehrine ulaştım. Yani şehir demeye şahit lazım. Şehir diye bir şey görmüyorum şu anda. Böyle çok küçük bir yer. Bilmiyorum. Merkezi bir noktaya gitmeye çalışacağım. Ve rezervasyon yaptığım hostelime gitmeyi deneyeceğim. Açıkçası ben biraz daha büyük bir yerleşim yeri beklemiştim ama hiçbir şey yok gibi burada. Kalmaya değecek bir şey de yok gibi aslında. Yani duruma göre karar vereceğim artık. Bir hostele atayım kendimi. Şöyle etrafı göstereyim biraz. Otobüsler yine chicken bus. Guatemala'dakinin aynısı. Hiçbir farkı yok. Şöyle göstereyim. Galiba burada da böyle tortillalar satıyorlar yine. Guatemala'dan farklı olarak biraz daha büyük böyle içerisinde dolduruyorlar. Hola, buenas. <laughs> İnsanlar daha sıcak.
Yine chicken bus. Pazar gibi bir yerdeyim şu anda. Etraf bayağı düzensiz, dağınık. <laughs> Umarım şehrin her yeri böyle değildir. El Salvador son birkaç yıla kadar dünyada cinayet oranında zirvede olan bir ülkeydi. Son yıllarda bir düşüş var yeni başkanla birlikte. Ancak verilerin doğruluğu konusunda da ciddi anlamda şüphe var uluslararası kamuoyunda. Bakalım birlikte El Salvador ne kadar tehlikeli, ne kadar güvenli göreceğiz. Burası aylık asgari ücretin çok çok düşük olduğu bir yer. Ayda insanlar yüz elli iki yüz dolarlara çalışıyorlar. İnsanların çok büyük çoğunluğu günlük üç dört dolarla geçiniyor. Zaten sokaklarda da hala belli oluyordur diye düşünüyorum. Şu elimdeki kamera için bile bu ülkede başıma bir şey gelmeyeceğini garantisi yok. Hele ki şu anda yeni girdim ve hiç bilmediğim yerlerde video çekiyorum. Bakın, eski hastane arabasını, ambulansı otobüse çevirmişler ve kullanıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde çöpe giden otobüsler, arabalar, burada kalan şeyler bu ülkelere satılıyor ve burada kullanılıyor. Bakın çok ilginç bir şey gördüm. Silahla içeri girmeyiniz yazıyor. Bir giyim mağazasına dahi bu levhayı koymuşlar. Silahla içeri girilmez. Evsizler yine gözükmeye başladı. Bakın ne mağazası burası bilmiyorum. Adam bayağı boynuna pompalıyı asmış. Bekliyor burada. Fena market ya. Marketin güvenliğiymiş. Şöyle market de bile denmez. Bakkal yani. Bakkalın güvenliği pompalı tüfekle bekliyor. Nasıl bir ülkeye geldiğimizi <laughs> varsa siz düşünün. Oğlum çok değişik. Bakkala bakar mısınız? Komple kapatmışlar. Latin Amerika'nın birçok yerinde bu olay var ama kapı bile yok. İçeri giriş kapısı bile yok. Muhtemelen şuradan bir yerden giriyor. Yani hiçbir şekilde dışarıdan açılmayacağı biçimde. Çok ilginç. Buenas. Güzel biçimde. Bir de arabaya bakın. Bakın şöyle göstereyim. üç tişört beş dolarmış. üç tane çocuk tişört. Fena değil gibi fiyatlar. Hola buenas. Yine bir bakkal. Yine parmaklıklar.
Bakın şurada karşıda çok güzel bir bar var. Barın yanında ise görmüş olduğunuz gibi tek katlı bir giyim mağazası var. Giyim mağazasının üstünü tamamen dikenli tellerle kaplamışlar. Büyük bir ihtimalle bir hırsız oraya tırmanıp da barı soymasın diye. Bakın yine buradaki binaların üstü tamamen dikenli tellerle kaplı. Her yer bu şekilde ülkede. Ve sonunda bugün konaklayacağım hostelime ulaştım. Hostelde kampanya var. İki gün öde, üç gün kal kampanyası. <laughs> Dedim bari ben de iki gün ödeyeyim, üç gün kalayım. Girişi zaten göstermiştim az önce. Burada çok güzel bir bahçesi. Şöyle göstereyim. Burada da resepsiyon ve mutfak bölümleri var. İçerisi de zaten klasik hostel odası. Bakalım. üç gün boyunca burada olacağım. Gerçi bugünü saymaya çok da gerek yok. Günlük fiyatı ise buranın yedi dolardı. Gayet güzel bence. on dört dolara üç gün kalmış olacağım ve bu çevrede gidecek olan her yerin listesini yapmışlar. Bana P D F olarak gönderdiler. El Salvador için heyecanlıyım. Tehlikeli bir ülke, farklı bir ülke ama göreceğiz, keşfedeceğiz. Buraya dair oldukça özel videolar gelecek, gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Benim için artık dinlenme vakti geldi. Sabah dokuzdan beri yoldayım zannedersem ve akşam saat beş altı oldu. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.